WWE özelinde düşünürsek 2021 yılında pay-per-view'larda pek fazla kemer değişikliği göremedik. Elbette oldu ama eskiye oranla çok daha az sayıda. Eskiden bazen bir yıl içinde aynı kişi aynı kemeri 3-4 kere kazandığı bile oluyordu. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Size göre güreş şirketlerinde kemerlerin sık sık değişmesi mi daha iyi yoksa bir güreşçinin daha uzun süre kemer taşıması mı? Yorumlara bekliyorum cevaplarınızı. Bugün bu videoda biraz bu tarz konulardan bahsedeceğiz. Bir pay-per-view'da düzenlenen tüm kemer maçlarında kemerlerin değişmesinden. Yalnızca WWE değil, WCW ve TNA'de de yaşanan bu tarz pay-per-view'lara değineceğim. Ancak hatırlatmakta tekrardan fayda var. 3 büyük şirkette ortaya konan her kemerin el değiştirdiği bazı pay-per-view'lardan bahsedeceğim. Bunlardan 10 tanesine gelin beraber bakalım. Kronolojik sıraya göre geçmişten günümüze doğru geleceğiz. Hazır SummerSlam'e doğru gidiyoruz. O zaman bir SummerSlam'den bahsedeyim. 1991 yılında düzenlenen SummerSlam oldukça akıllarda kalıcıydı. Bunda ana etken Miss Elizabeth ve Randy Savage'ın düğününün olması. Bunun dışında Bret Hart ve Mr. Perfect'in çağın ötesinde teknik güreş resital maçı, Ted DiBiase ve Virgil'ın çok köklü bir altyapıya sahip hikayesinin zirvesi. Gayet iyi bir pay-per-view olan bu şovda kemer maçlarının hepsinde şampiyonlar kemerlerini kaybettiler. Peki gelin bakalım bu maçlar nelermiş? Bret Hart şampiyon Mr. Perfect'i yenerek kariyerinin ilk Intercontinental şampiyonluğunu kazandı. Onun için bu kemerin ne seviye önemli olduğunu biliyorsunuz zaten. Virgil uzun süredir yardımcılığını yaptığı Million Dollar Man Ted DiBiase'yi yenip Million Dollar kemerinin yeni sahibi oldu. Kariyerinin şüphesiz en önemli anı buydu. Tarihte bu kemerin ikinci sahibi oldu. Legion of Doom ya da diğer adıyla Road Warriors'ın WWE'deki ilk takım kemerleri bu pay-per-view'deydi. Şampiyonlar Nasty Boys'u yenerek WWF Tag Team şampiyonları oldular. Tarihte düzenlenen ilk WCW Fall Brawl 1993'te yapıldı. Şampiyonlar için utanç dolu bir geceydi. 3 kemer maçı düzenlendi ve hepsini şampiyonlar kaybetti. Açılış maçı çok hak ettiğinin altında değer gören isimlerin muhteşem maçıydı. Dönemin aktif tag teamlerinden Nasty Boys yine başrolde. Main Event'te Sting, Davey Boy Smith, Dustin Rhodes ve Shockmaster, Sid, Vader ve Harlem Heat'e karşı War Games maçındaydı. Ric Flair ise tam yarım saatlik bir maçta kemerini kaybedecekti. 93 yılının WCW'sunda gerçekten muhteşem isimler yer alıyordu. Bakalım hangi maçlarda kemerler değişmiş?
Açılış maçında Lord Steven Regal, şimdiki bildiğimiz ismiyle William Regal, Ricky Steamboat'u yenerek WCW World Television şampiyonu oldu. İzlemesi dönemine göre oldukça güzel bir maçtı. WCW World Tag Team maçında ise Four Horsemen temsilcileri Arn Anderson ve Paul Roma Nasty Boys'a kemerlerini kaybettiler. WCW International World Heavyweight şampiyonu Ric Flair tam 30 dakika süren efsane bir maçın sonunda Rick Rude'a kaybetti. Flair'ı kendi silahıyla vurdu Rude. Figure four leg bağlamışken Ric Flair eline aldığı muştayla Rick Rude Flair'ı etkisiz hale getirip kemerin yeni sahibi oldu. Milenyum'a geçiş yapıyoruz. 2000 yılında düzenlenen WCW Spring Stampede'deyiz. Tarihte yapılan son Stampede. WCW'nun iyice bocalamaya başladığı yıllardı bu zamanlar. Artık şirket çıkmaza girerken saçma sapan senaryolar ve yine saçma sapan şekilde maçlar yapılmaya başlanmıştı. Spring Stampede 2000'de en azından izleyicilere yeni bir heyecan katmak için tüm kemerlerin boşa çıkarıldığı bir gösteri oldu. Hızlıca tüm kemerlere göz atalım. Terry Funk, Normal Smiley'i yenerek WCW Hardcore şampiyonu oldu. Chris Candido, Juventud Guerrera, Shannon Moore, Lash LeRoux, The Artist ve Crowbar'ı Six-Way maçında yenip WCW Cruiserweight şampiyonu oldu. World Tag Team turnuvasının finalinde Shane Douglas ve Buff Bagwell, Ric Flair ve Total Package'i yenerek bu kemerlerin yeni sahibi oldular. United States Heavyweight Şampiyonluk turnuvasının finalinde Scott Steiner, Sting'i pes ettirerek yeni şampiyon oldu. Ve son olarak Jeff Jarrett, Diamond Dallas Page'i yenerek WCW World Heavyweight şampiyonuydu. King of the Ring'i yalnızca bir konsept değil, aynı zamanda da bir pay-per-view olduğu zamanlardayız. 2000 yılının King of the Ring'i yapılan en kötü King of the Ring'lerden biri. Bu pay-per-view'de 3 kemer el değiştirdi. Şimdi bunlara geçelim. Edge ve Christian, Too Cool, Hardy Boys ve TA yani Test ve Albert'ı yenerek WWF Tag Team kemerlerinin yeni sahibi oldular. Hardcore Championship maçı ise biraz garipti. Pat Patterson mevcut şampiyon olarak Gerald Brisco ile Evening Gown konsept maçında boy gösterdi. Bir önceki maçta Crash Holly, King of the Ring turnuvası yarı finalinde Kurt Angle'a elenmesine rağmen bu maça karıştı. Hardcore Championship olduğu için Pat Patterson'ı pin ederek maçtan kemerle ayrıldı. Main Event'te ise biraz ağır bir maç var. The Rock ve Brothers of Destruction'ın rakipleri Triple H, Mr. McMahon ve Shane McMahon. Bu bir 6 kişilik tag team maçı olmasına rağmen Triple H'in WWF şampiyonluk kemeri ortadaydı. The Rock maçın sonunda Vince McMahon'ın Rock Bottom çekip pin'e gidince son 3 ayda ikinci ana kemerini kazanıyordu.
Survivor Series denince hep ah eskiler deriz ancak 2002 yılında yapılan Survivor Series 1998'den sonra ilk defa geleneksel Survivor Series maçı yapılmayan ilk pay-per-view'du. İlginç bir bilgidir ki 1998'de Shawn Michaels emekli olup 2002'de geri gelmişti. Tarihteki ilk Elimination Chamber maçı bu şovda düzenlendi. Tam 5 kemer el değiştirdi. Billy Kidman, Jamie Noble'ı yenerek Cruiserweight şampiyon oldu. Bu Kidman'ın toplamda 7. Cruiserweight kemeri. Victoria, kadınlar şampiyonu Trish'i yenerek WWE kariyerinin ilk kemerini kazandı. WWE şampiyonu Brock Lesnar, Big Show ile maç yaptı. Lesnar maçı tam kazanacakken menajeri Paul Heyman ona ihanet edip Big Show'a kazandırdı. Böylece Big Show ikinci ve son WWE şampiyonluğunu kazanmış oldu. Tag Team kemerleri için düzenlenen Triple Threat elemeli maçta Eddie ve Chavo yani Los Guerreros, Edge, Rey Mysterio ve Benoit Kurt Angle'ı yenerek bu kemerlerin yeni sahipleri oldular. Main Event'te ise tarihin ilk Elimination Chamber maçı vardı. World Heavyweight şampiyonu Triple H kemerini Chris Jericho, Kane, Booker T, Shawn Michaels ve Rob Van Dam'e karşı koruyacaktı. Neredeyse 40 dakika süren bu maç harika bir maçtı. Shawn Michaels sonda Triple H'i pinleyerek kazanmayı başardı. Bu onun son ana kemeri olacak. Tarihte düzenlenen ikinci Bound for Glory olan Bound for Glory 2006'da da tam 3 kemer maçı vardı. Hepsi de mevcut şampiyonların kaybettiği maçlar oldu. Bound for Glory bir nevi TNA'nin WrestleMania'sı gibiydi. TNA X Division şampiyonu Senshi, Chris Sabin'e kaybetti. Sabin yeni X Division şampiyonu oldu. Six Sides of Steel maçında Homicide ve Hernandez yani Latin American Exchange takımı mevcut şampiyonlar AJ Styles ve Christopher Daniels'ı yenerek NWA World Tag Team şampiyonları oldular. Main Event'te ise videonun başlarında WCW'dan bahsederken isimleri geçen ikili vardı. NWA World Heavyweight şampiyonu Jeff Jarrett'ın rakibi Sting. Kurt Angle maçın enforcer'ı olarak yer alırken eğer bu maçı Sting kaybederse emekli olacaktı. Beklenildiği gibi Sting maçı kazanarak yeni NWA World Heavyweight şampiyonuydu. WrestleMania 25 genel olarak bakınca çok zayıf bir pay-per-view. Yalnız ondan sonra gelen pay-per-view olan Backlash adeta özür niteliğindeydi. Çok değil, yalnızca 3 kemer ortada olsa da genel olarak verimli bir pay-per-view oldu bu. Christian'ın dönüş senesi. TNA, New Japan Pro Wrestling ve bazı indie oluşumlarda boy gösterdikten sonra WWE'ye geri gelip ECW şampiyonu Jack Swagger'ın karşısına çıktı. Açılış maçında onu yenerek yeni ECW şampiyonu oldu.
WrestleMania 25'te WWE şampiyonu olarak gelip şampiyon çıkan Triple H bir pay-per-view sonra tekrar Orton'la feud'a devam ediyordu. Batista ve Shane McMahon'le beraber tag team olarak Legacy'ye karşı mücadele ettiler. Maçın kurallarına göre Triple H'in takımından herhangi biri pinlenir, pes olur veya diskalifiye olursa kemer Randy Orton'a geçecekti. Maçın sonunda Orton Triple H'i pinledi ve WWE şampiyon oldu. WrestleMania 25'teki World Heavyweight maçına tamamen havadan girip şampiyon ayrılan Cena'nın rakibi kemeri kaybeden Edge'di. Neredeyse yarım saat süren bu Last Man Standing maçını maça karışıp Cena'ya saldıran Big Show sayesinde Edge kazandı. Bir Bound for Glory'de yine birlikteyiz. Bu sefer tarihleri biraz daha ileri sarıyoruz. 2013 yılındayız. Tam 4 kemer değişikliğinin olduğu bir pay-per-view. Ultimate X maçında ortada olan TNA X Division şampiyonluk kemerinin yeni sahibi Manik, Austin Aries, Samoa Joe ve Jeff Hardy'yi yenen Chris Sabin oldu. Bromance, TNA World Tag Team şampiyonları, şu an Jaxson Ryker olarak tanıdığımız Gunner ve James Storm'u yenerek yeni şampiyonlar oldular. TNA efsanelerinden Gail Kim, Knockout şampiyonu ODB ve Brooke'u üçlü maçta yenerek yeni şampiyon oldu. Bu onun bu kemeri üçüncü kazanışı. TNA World Heavyweight şampiyonluk maçındaysa şampiyon Bully Ray kemerini AJ Styles'e karşı savunmaya çalıştı ancak başarılı olamadı. 28 dakikalık maçın sonunda AJ Styles tekrardan ana kemeri kazanıyordu. Bir SummerSlam'dan daha bahsedeceğim şimdi. Bu sefer artık iyice yakın tarihe gelmeye başladık. Bireysel olarak baktığınızda RVD Cesaro, Seth Rollins Dean Ambrose, Bray Wyatt Chris Jericho, Roman Reigns Randy Orton kemer dışında çok iyi maçlar olarak insanların ilgisini çekti. Kötü bir pay-per-view olduğu söylenemez elbette. Hatta main event'i Dave Meltzer tarafından 4.25 aldı. Peki hangi maçlarda bu kemer değişen maçlar? Zaten sadece 3 kemer ortadaydı ve hepsi değişti. Bunların ilkinde Dolph Ziggler Intercontinental şampiyonu Miz'i yendi. Yeni şampiyon oldu. Bir diğer kemer değişikliği ise o dönemin en popüler iki kadın güreşçisinin maçında gerçekleşti. Divas şampiyonu AJ Lee'yi yenen Paige ikinci kez bu kemeri kazandı. Tam 15 ay süren bu süreçte AJ ve Paige kadınlar klasmanına renk kattılar. Kemer bu 15 ayda 4 kere ikisi arasında el değiştirdi. Main event'te ise bir yaratık var. Brock Lesnar 2014 yılında inanılmaz bir momentum yakaladı. İki büyük pay-per-view'un ilki olan WrestleMania 30'da Undertaker'ı yenip tarihin en şaşırtıcı anına imza atarak serisini bitirdi. Aynı sene SummerSlam'de ise John Cena'yı 16 dakikalık bir maçta mağlup ederek WWE World Heavyweight kemerini ondan almayı başardı.
Artık iyice yakın tarihe geldik. Pandemi dönemindeyiz. Thunderdome'da düzenlenen Payback 2020. Yine bir 3 kemerin ortada olup el değiştirdiği pay-per-view. United States kemeri için düzenlenen maçta Bobby Lashley mevcut şampiyon Apollo Crews'u yenerek kemerin yeni sahibi olurken Hurt Business için de çok büyük bir iş yapmıştı. Kadınlar Tag Team kemerinin yeni sahipleri de Bayley ve Sasha Banks'i yenen Shayna Baszler ve Nia Jax oldular. Son bahsedeceğim kişi ise hala mevcut olarak Universal şampiyon olan Roman Reigns'in bu kemeri aldığı maç. Universal şampiyonu Fiend'in rakipleri Braun Strowman ve Roman Reigns'ti. Maç Triple Threat No Holds Barred maçı olmasına rağmen Roman maça sonradan dahil oldu. Az bir eforla Strowman'i pinleyerek Universal kemerinin yeni sahibi oldu. Mevcut durumda neredeyse bir yıldır bu kemeri taşıyor.